Merhaba. Sabahtan yine düştüm yollara. Güzel yerler var. Duymadığım yerler mesela. Böyle yerlere gitmeyi seviyorum. Hadi bye.
Yolda uzatmadılar.
Merhaba, seksen beş aktarmayla Yoros Kalesi'ne geldim. Şuradan geçiş bulmaya çalışıyorum. Metrobüs, tramvay, sarı dolmuş ve taksi. Yani üç saattir yollardayım. Ay şurada dağlardan geçmeye çalışıyorum. Bacaklarım da. Bu arada Yoros Kalesi Romalılardan kalma bir kaleymiş arkadaşlar. bin altı yüzlü yıllarda yapılmış. Şuradan böyle giderek yuvarlana yuvarlana giderek ilerleyeceğim. Ay taksiyle bile o kadar uzun sürdü ki. Ta Bağcılar'dan, yani şu an Beykoz'dayım. Bayağı uzak, bayağı uzak ve buralar o kadar orman ki. Hemen koşuyorum, acele ediyorum. Dedim e, beni bekleyin. <laughs> Beraber geri dönelim buradan. Kalenin bu şekilde. E, değil mi? Mükemmel bir yere çıktım valla. Kalenin girişi şurada. Şu an Türkiye, İstanbul'daki en büyük kalelerden biriymiş burası. Doğu Roma zamanından kalma ve e, bir ara Cenevizlerin hakimiyeti altına geçmiş. bin iki yüzlü yıllarda yapılmış. Ve sonra da Osmanlı hakimiyetine geçip o zamandan da bizde kalmış. Şöyle biraz daha uzaktan çekeceğim sizin için. Boş boş ilerlemeyeyim dedim. Bacaklarım parçalandı bu arada. Hemen gidiyorum. Ay çok güzel. Sıcak ama güzel yani. Ya oha. Çok güzel bir yere gelmişim, haberim yok. Göstereyim şöyle. Kesin düşeceğim birazdan. Şuradan biraz devam ediyor. Şu uca varmaya çalışacağım. Mükemmel bir yükseklik. Ya var ya. <laughs> Ay çok güzel. Buradan asla gitmek istemiyorum. Beni şuraya atasınlar. Şuraya atasınlar beni mesela. En son şuraya gideceğim ve bitireceğim. Renklerin güzelliğine bakar mısınız? Şu ara olmasaydı karşıya atlardım ama vertigom var zaten. Bir yandan başım dönüyor biliyorsunuz. Dün o yüzden hareket edemedim mesela. Aa, komple şöyle üç beş de fotoğraf çekeyim. Burası da Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Biraz koştum. <laughs> Sırası güzel ama. Ee, Anadolu Kavağı'ndan, Beykoz'dan şu an Yuşa Tepesi'ne geldim. Yuşa Peygamber'in e, türbesi burada. Şimdi size orayı göstereceğim. Şuradan etrafı da göstereyim. Biraz dua edelim. Yuşa Peygamber'in Hazreti Musa Peygamber'le arkadaş olduğu. Nasıl söyledi taksici bey? <laughs> Burada bu e, türbeyle ilgili bilgiler var. Dikkatimi çeken şey mezarlık on yedi metre uzunluğundaymış. Bununla ilgili üç tane rivayet var. Birisi saygıdan dolayı, birisi e, neydi? Geniş alan <laughs> isabet bir şey yazıyordu. Birisi de dev, e, hani boyunun boyutunun çok büyük olduğuyla alakalı. Hatta dev dağı mı tepesi mi ne de deniyormuş. Şuradan devam edeyim. Bu tarafta kimler var? Gerçekten de uzun değil mi? on yedi metre. Eskiden insanlar daha uzun muydu acaba? Burada da e, kimlerin şeyi var bilmiyorum ama göstereceğim böyle size. Bir dua da ben edeyim. Burada da cami var, çeşme, mescit falan. Burada da yine muhteşem bir manzara var. <laughs> Allah'ım delireceğim, çok güzel. Bu ne ya? Şöyle göstereyim. Tada! Buradan tekrar göstereyim. on, on, on numara. Şurası az önce içeri girdim Yuşa Peygamber'in türbesi. Burası da parmaklıklardan çekmeye çalıştığım diğer e, kişilerin türbesi. Muhtemelen onunla alakalı kişilerdir diye düşünüyorum. Şuradan tekrar muhteşem bir manzara var. Gösteriyorum hemen size. Öf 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 öf. Allah'ım Allah'ım. Ne güzel yaratıyorsun ya. Bu da oranın küçük minik cami, mescit. İkisi arasındaki farkı net bilmiyorum şu an. Bence küçük cami den denebilir. Yorgo Kalesi'nden Hidiv Kasrı'na geldim şu an. Bugün hep taksiyle gittim valla. Yüz küsür falan oldu şimdilik, olsun. Bugün yürüyesim yok. <laughs> Başım dönüyor çünkü yürüyemem o kadar saat. Neyse. Ee, buradan da güzel yerlere gideceğiz. Yol üzerinde Acarkent, işte Kavacık tarzı yerler ve Acarkent dediğimiz işte Demet Akalın, Enes Batur'ların falan kaldığı yerlermiş. Ve şey gördük gelirken. Um, bu üstün zeka çocukların eğitildiği, yaşadığı çok yüksek korumalı bir yer gördük yani. Asla içeri giremedim tabii. <laughs> Yoldan geldim. <laughs> Biraz tersten geldim. Ee, kas şurası. Şurada merdiven var. Acaba çalışıyor mu? Şuradan ilerleyeceğim. Bulacağım girişi. Oha! Ağaçların güzelliği peki. Ya on numara ya. Ya bu nedir? Arka tarafına geldim şimdi. Şuradan şu şekilde devam ediyor. Biraz acele edeceğim sizin için. Daire şeklinde bu kale gibi duvarlar devam ediyor. Biri olsaydı yanımda boydan fotoğraf çektirirdim ama yok işte. Hainler. Hepiniz hainsiniz. <laughs> Galiba buldum. Ay Deniz.
Ten teren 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 teren. Şurada da köprü var. <laughs> O kadar sıcak ki ama alıştım. Çünkü henüz hiç ağlamadım. <laughs> Şimdiye beş kere falan ağlamış olmam gerekiyordu çok sıcak diye. Ama her yerimden gerçekten su akıyor. Yani gördüğünüz gibi İstanbul o kadar da beton yığını değil. Bu taraflar o kadar orman ki. Helal dedim, şimdi araba üstümden geçecek. Kanlıca'ya indim sonunda. Gördüğünüz, yani biliyorsunuz zaten Kanlıca'nın yoğurdu meşhur. Birazdan yiyeceğim. Şöyle göstereyim. Şu tarafta da sahil var. Önce oraya bir dolaşayım. Ondan sonra da bakacağım bir yerlerde bir oturacağım artık. Aa, Konya etli ekmek var. <laughs> Evet, sahile ulaştım. Burası Kanlıca iskelesi. Ee, birazdan şuraya oturacağım. Önce şuraları şöyle bir göstereyim istedim. <laughs> Tekneler var. Çok güzel. Umarım içine uçmam. Şuradan da şöyle Boğaz'ı göstereyim. Müthiş. Şuraya oturayım bir. Kanlıca'da Kanlıca yoğurdu deneyeceğim şimdi. Peki manzaram nasıl? Peki manzaram nasıl? Şurada elimi soksam denizdeyim yani. Şunun tadına bir bakayım. <laughs> Çayla yoğurt yiyeceğim. Siz de görün. Aldım. Güzel. Biraz Kanlıca'da dinlendikten sonra şimdi Otağtepe'ye gidiyorum. Şu güzel güzel yollarda. Arkadaşlar köprünün üstünü herkes gösterir. Önemli olan bence altını <laughs> göstermek. Şuraya çıktım. Çok güzel değil mi? Burası Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Bu kadar yeter. Tam altında. Uhu. <laughs> Otağ Tepe'ye yürüyorum. Fatih Korusu'na geldim. Aslında amacım Otağ Tepe'ye çıkmaktı ama onu biraz geçmişim <laughs> herhalde, anlamadım. Yemin ediyorum az önce bayılacaktım. Kafama güneş geçti, böyle ter döktüm ya. Tansiyonum düştü, bir şey oldu. Biraz dinlendim, iyiyim. Mükemmelsin. Şuradaki devasa ormanı da göstermeden geçemedim. Şu ilerisi var ya. Müthiş ya. Küçüksu Kasrı'na ineceğim şimdi. Şu sokaklar çok güzel. Siz de görün, siz de görün. Böyle bir duvara rastladım. Bence güzel çizmişler. Acaba burada ne anlatmak istediler? Aklıma bir şeyler geliyor ama bunu gördüğüm an aklıma direkt soykırım geliyor benim. Acaba doğru bir bağlantı kurdum mu bilmiyorum. Anadolu Hisarı'na geldim. Burası Kara Murat'ın dat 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 diyerek insanları aşağıya attığı yer mi acaba? Acaba orası mı? İçine girilmiyor ya. Niye hiçbir şeyin içine girilmiyor? Küçüksu Kasrı'na gidecektim. Bugün kapalı olabilirmiş bilmem ne. Öf.
Bu bu şekilde. Şöyle göstereyim. Karşıdan da bu şekilde görünüyor. Şurası da var ama her yer restore herhalde, anlamadım ki. Bunun devamı var mı? Hı hı. Bu kadar. Çok mutsuzum, içine girilmiyor. Burası Göksu Deresi. Şuradan e, denize bağlanıyor. Burası da. Geçin ya, hepinizin geçesi tutar ha. Adamlar <laughs> bot taşıyor ya. Evet, Anadolu Hisarı. Bu kadar. Bu kadar. Tüm kalıntılar bu kadar mı acaba? Hani İstanbul'un fethi için Rumeli Hisarı'nın karşısına yapılan Anadolu Hisarı var ya. İşte onlar buralar. Burada Sabancı öğretmen evine oturayım bir şeyler <laughs> içeyim dedim. Kimse gelip bana bakmadı. <laughs> Ben de telefonumu şarj ettim. Tuvalete girip çıkacağım birazdan. <laughs> Manzara yine müthiş ya. Balıkları görüyor musunuz? Küçüksu Kasrı'na geldim. Yasaksa da hemen bir girip çekim yapıp çıkmam lazım. Oha oha, şu güzelliğe bakar mısınız ya? Detayların inceliğini göstereyim bak size. Müthiş. Beni kovmadan hemen şöyle bir göstereyim. Ya yeri mükemmel. Manzarası mükemmel. Etrafı bu şekilde. Bir de arkasına geçeceğim. Bu da önü aslında. Önü burası aslında. Bugün internete baktım, kapalı olabilir yazıyordu. O yüzden bu kadar sevindim açık olduğuna. Hemen önünde deniz ya. Düşünsenize. Şuradan pencereden baksan müthiş bir manzara. Şu kapıların güzelliğine bakın ya. Şuna bakın şuna. Of Allah'ım. Ne güzel yaptırmışsın ya bu insanlara. İşte canım Allah'ım ya. Vallahi müthişsin. <laughs> Of müthiş. Sıra giriş özel izinle falan mı oluyor bilmiyorum. Ben bir açık kapı <laughs> gördüm. Girdim oradan içeriye. <laughs> Sonra güvenlik geldi. Siz nasıl girdiniz buraya dedi. Açıktı kapı dedim. Hanımefendi yasak diyor. Ya açıktı kapı, ne yapayım dedim. Ondan sonra <laughs> tamam çıkın. Çıkın diyor. Sonra çıkışı bulamadım. Başka bir güvenlik geldi. Buradan çıkamazsınız. Ya çıkmak zorundayım dedim. Kilitli kapıları <laughs> açtırdım. Attılar beni dışarıya. Ama mutluyum, gördüm. Diyeceğim, benim yürüdüğüm yerlerde hiç kimse olmuyor. Hep tek ben oluyorum. Ben mi yanlış yollarda yürüyorum? Yoksa herkesin arabası mı var? Cemile Sultan Korusu'na geldim ama yandan geçtim bayağı bir. İçi çok büyük. Yeşil. Oraya çıkmaya şu an. Sıcakta yemiyor arka, açıkçası gözüm yemedi yani. Burası da yine deniz manzarası. Yürüye buradan Kandilli iskelesine geldim. Buradan eve gitmenin yolunu buldum.
Ama bir saat burada takılmam lazım. Şeyle geçeceğim. Ee, biraz şurada bir şeyler içeyim. <laughs> Eve gitmek istiyorum artık ya. Beynim yandı sıcaktan. Her yerim var ya yapış yapış oldu. <laughs> Ama manzara nasıl? Ben var ya ta şuralardaydım. <laughs> Asla yorulmadım ama çok sıcak. Az önce buradaydım. Buraya geldim. Bir de buradan göstereyim manzarayı. Ya var ya. <laughs> Ben bir şey demek istemiyorum artık. Şimdi şu suya ayaklarımı sokmak istiyorum. Birileri evine ekmek götürüyor. Pis insanlar da var tabii hayatımızda. Ya var ya sarı saçlı <laughs> olmanın ekmeğini çok yedim kaç gündür ya. Burada bir tane beyefendi vardı. Bana bayağı işte şey tekne gelene kadar bir şeyler ikram ettiler falan. Sonra kart bile bastırmadı. Geç geç diyor, bir şey <laughs> olmaz. Şimdi buradan Bebek'e geçeceğim. Oradan Kabataş, oradan Bağcılar. Şuradaki güzellik gözümden kaçmadı. Bebek'te ujbej ujbej tur atarım. Biz buraya gelmiştik. Gece gelmiştik. Çok güzeldi. Bu sefer güzergah olarak kullanacağım. Ben de Bağcılar son durak olur sanıyordum ama olmadı.